Ben Mithatpaşa Anadolu Lisesi Matematik Öğretmeni İlkay Dor Adıgüzel. Bugün size maksimum ve minimum problemlerde bazı soru tiplerini türev kullanmadan çözmenin püf noktalarıyla ilgili bilgi vereceğim. Bunlardan birincisi herhangi bir üçgenin içine çizilen dikdörtgenin alanının en büyük olması için üçgenin alanının yarısı olması gerekiyor. Üçgenin alanının yarısı olursa nedir diyoruz? Orada içine çizilen dikdörtgenin alanı maksimum olur. Aynı şekilde daire içine çizilen maksimum alanlı çokgenlerin her biri birer düzgün çokgen olmak zorundadır. Yani örneğin bir dairenin içine çizilen üçgenin maksimum alanlı olması için eşkenar üçgen olması, herhangi bir çizilen dikdörtgenin maksimum alanlı olması için kare olması, yarım dairenin içine çizilen bir dikdörtgenin alanının maksimum olması için karenin alanının, yani bir önceki şekildeki karenin alanının yarısı olması, aynı şekilde çeyrek dairenin içine çizilen dikdörtgenin alanının maksimum olması için karenin dörtte biri, yani başlangıçta verilen bu karenin alanının dörtte biri olması gerekiyor. Bir diğer bilgimiz ise küre içine çizilebilen maksimum hacimli koniyi istediğinde bizden kürenin içine çizilen maksimum hacimli koninin şuradaki x olarak verilen yüksekliği her zaman kürenin yarıçapının üçte biri şeklinde gelir. Bakın burada türev kullanmadan sadece bu bilgiler doğrultusunda soruyu çözebiliriz. Yani hiç türev bilmeden bu bilgileri kullanarak da sorularımızı pratik bir şekilde çözebiliriz. Aynı şekilde küre içine çizilen bir silindirin hacminin maksimum olması için gene bakın buradaki yüksekliğin kürenin yarıçapının kök 3'e bölümü olması gerekiyor. Bu da bir diğer bilgimiz. Hatta hemen katı cisimlerden bahsetmişken şurada iki şeklim daha var. Bakın koni içine çizilen kürenin maksimum hacimli kürenin olması için buradaki TO'nun, yani X dediğimiz kısmın gene kürenin yarıçapının bu sefer 3 katı olması gerekiyor. Kürenin yarıçapının 3 katı olması gerekiyor.
Ve gene koninin içine çizilen maksimum hacimli bir silindir elde etmek için 2/3 oranında yükseklikleri bu üstteki küçük koni ile büyük koni arasında 2/3 oranı olmak zorundadır. Daha çok bu katı cisimlerle ilgili soruları çözerken genelde işin içine türev de girdiğinde zorlanıyoruz. Hani bunları pratik olarak böyle aklımızda tutabilirsek türev kullanmadan sorularımızı çözebiliriz. Aynı zamanda y eşittir k bölü x eğrisinin başlangıç noktasına en yakın uzaklığı diye sorulan sorularda buradaki k pozitif bir sayıysa en yakın uzaklığı y eşittir x doğrusu ile kesim noktasıdır. K sıfırdan küçük negatif ise bu sefer de y eşittir eksi x ile kesim noktasıdır arkadaşlar. Nedeni nereden geliyor? Onu şöyle kısaca belirteyim. Biliyorsunuz y eşittir k bölü x eğrisi. Şu k pozitif olursa y eşittir k bölü x eğrimiz bu. K negatif olursa da y eşittir k bölü x eğrimiz bu şekilde çiziliyor. O zaman y eşittir x doğrusuyla kesim noktası, burada ise y eşittir eksi x doğrusuyla kesim noktaları bize aralarındaki mesafenin en kısa olduğu kısmı bulmamızda yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, burada size türev kullanmadan bazı soru kalıplarını pratik bir şekilde, hani türevde zorlanan arkadaşlarımız varsa formülleri karıştırmayacak şekilde aklında tutabilirse soruları pratik bir şekilde hızlı çözebilir.